Merhaba sevgili koçlar. Ticari konular, seyahatler ve yabancılarla alakalı konularda şanslı günlere giriyorsunuz. Uzun zamandır cesaret edemediğiniz konularda cesaretli adımlar atabilir, yeni girişimler yapabilirsiniz. Hukuki anlamda beklentileriniz varsa pozitif gelişmeler yaşanabilir. Daha fazla kazanmak istiyorsanız kabuğunuzdan çıkmanızı ve iş arkadaşlarınızla yeni planları masaya yatırmanızı öneriyorum. Aşk hayatında bir girişimde bulunup bir arkadaşınız kanalıyla tanıştığınız etkileyici bir kişiyle birlikte olabilirsiniz. Evli olan koçlar ise karşılıklı konular, eşinizi ilgilendiren koşullar gündeminizi daha çok meşgul ediyor olabilir. Ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Sınırların yeniden belirlenmesi gereken bir sürece giriyorsunuz. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim göstermekte. Lütfen biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Tepkilerinizi ortaya koyma noktasında gereğinden fazla sert yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Alınganlıklarınızı bir kenara bırakmalı ve anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Biraz daha dengeli olmaya çalışın lütfen. Sevgiler.